Aslıcığım, kermesimizi dolaşabildin mi?
Bir baktım gelirken şöyle bir uğradım canım ama açıkçası Fitnatçım böyle ilgimi çeken bir şeye rastlayamadım ne yazık ki.
Ya gerçekten mi?
Evet gerçekten yani ayıptır söylemesi, sanki böyle her şey bit pazarından alınmış getirilmiş gibiydi canım, eski püsküydü.
Aa, bit pazarında. Aa, daha neler Aslıcığım, inanamıyorum bunu söylediğine. Ben o nadide parçaları bizzat kendim tek tek antikacıları dolaşa dolaşa buldum.
Aa, sahi mi?
Tabii canım. Hatta en nadide, en kıymetli parçayı da senin için ayırdım.
Ay şimdi bak çok çok merak ettim, söyle nedir nedir?
Behlül Salah'ı getirse göreceğiz. Behlül Salah, Angut, gerizekalı aptal.
Ay yapma, ay ayıp adama.
Gel. Nerede kaldın?
Geldim Fitnat Hanım.
Getirdin mi Aslı Hanım için ayırdığım nadide parçayı?
Nadide parçamı siz bana matador oyuncağı getir dediydiniz.
Salak, zaten onu kastettim. Ver.
Buyurun o zaman.
Ver hadi, defol git, defol, gözüm görmesin seni.
Baş üstüne.
Çöplüğüne dön. Nasıl? Nasıl parça Aslı?
Bu mu?
Bu tabii. Bu matador oyuncağı son derece kıymetli bir eser.
Kusura bakma ama yani bu hiç böyle antika bir şeye benzemiyor canım. Baksana yepyeni.
Nereden baksan 80 yıllık hayatım bu, olur mu? Üstelik bunun ilk sahibi son derece önemli bir kişiymiş.
Ha, kimmiş?
Kim? Şeymiş kim? Ay, bunun ilk sahibi İspanya 3. Kralı Roberto Carlos.
Aa. <laughs> Roberto Carlos mu? <laughs>
Üstelik inanmazsın altı üstü 500 YTL'cik.
Ay 500 YTL mi? Herhalde bu ayı da yanında veriyorsunuz değil mi canım? Ne yapalım? Alayım bari ben şu oyuncağı. Ver bakalım.
Aman aman dikkat et, başka şeye koy, çok çok nadide.
Ver. Ama hiç merak etme yani başucumda saklayacağım.
Ah, hep derim zaten. Aslıcığım sanattan anlar, eserden anlar, kıymet verir antikaya derim zaten hep. Ver canım, ellerin dert görmesin. Ay canım, insandır başar, arada bir şaşar değil mi sayayım, kusura bakma.
Neyse artık ben bir an önce kalkayım, daha alışverişe falan.
Ne? Alışveriş mi? Duydum duydum, alışveriş dedin, evet evet.
Yok alışveriş değil canım, ben buradan doğru eve gideceğim canım.
Ay ne tesadüf, ben de bugün alışverişe çıkacaktım. Hadi beraber gidelim.
Yok gerçekten yani ben gideceğim ama öyle boş boş bakacağım dükkanlara. Bu sıralar biraz maddi olarak sıkışığız da Ekrem de sıkıca böyle tembihledi, aman karıcığım alma bir şey dedi. O yüzden ben eve gideceğim.
Aman Aslı'cığım gene 3-5 bir şey indirim indirim bayağı kopartırız canım, aman okuldaki işlerde bekleyiversin biraz. Hadi gidelim. Hadi hadi kalk kalk. Allah. Ne oldu? Su vereyim, hıçkırık tuttu. Ay canım nasıl sevindin değil mi, beraber alışverişe gideceğiz diye.
Yok. Çok çok çok. Ah.
Al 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 nadide parça.
Aa Aslı, bu nasıl sence, güzel mi?
Güzel. Yani sen karar ver, ne bileyim, parasını sen vereceğine göre.
Vallahi ben çok beğendim.
Al o zaman.
Sen hangisini beğendin?
Şu eteğe bakıyorum, çok güzel, hani yeri falan güzel ama yok yok, almamalıyım ben bunu. Yani Ekrem de sıkı sıkı tembih etti biliyor musun? İktisatlı olmamız lazım karıcığım. O yüzden ben bunu en iyisi bırakayım.
Aslıcığım, al şekerim al. Neyi beğendiysen al. Bugün bendensin, ben ödeyeceğim.
Nasıl yani?
Aa, ben ödeyeceğim şekerim. Ne istiyorsan al götür.
Hangi dağda kurt öldü?
Efendim?
Yani nasıl oldu da böyle bir karara vardın Fitnatçığım, şaşırdım.
İçimden geldi şekerim. Ben arkadaşıma bir şey alamayacak mıyım?
Ah canım, o zaman alayım, şu pantolonu da çok beğenmiştim ben.
Al şekerim, al al. Ben de bunu mu alsam, ne yapsam? Ha?
Al canım al. Ay, çok yakışır sana o da.
Yakışır değil mi? Al al al.
Yakışır yakışır canım.
Al. Pardon, bakar mısınız? Gel gidelim kasaya. Kolay gelsin, merhaba. Biz bunların hepsini alıyoruz.
Tabii efendim.
Hesaplar mısınız? Ben ödeyeceğim. Al, al. Bayağı da şey almışsın tabii. Beleş baldan tatlıdır değil mi?
<laughs> Ay yok, çok güzel şeyler onun için.
Hepsi 348 YTL efendim.
348. Ay hiçbir şey değil ayol.
Ay, sudan ucuz.
Vallahi ben de bir şey sandım.
İyiymiş burası. <laughs> Aa, ne oldu?
Ay Aslı'cığım, cüzdanımı okulda unutmuşum.
Ay yapma bunu Fitnat, yapma lütfen.
Yaptım bile, ah salak kafam, nasıl unuttuysam.
Ay o zaman şey yapalım Fitnatçığım. Biz bunları bırakalım olduğu gibi. Sonra bir ara gelir alır gidersin.
Şöyle yapsak Aslı'cığım, bu seferlik sen ödesen.
Aslında ve Fitnatçığım biraz önce bahsetmiştim ya. Hani iktisat dedim, Ekrem dedim, söz verdim dedim. Alamam dedim.
Aslı'cığım rezil olacağız bak, hesaplayın falan dedik değil mi?
İyi peki tamam ben ödeyeyim o zaman.
Değil mi? Şey arkadaş.
Fitnat Hanım! Fitnat Hanım!
Behlül, ne işin var senin burada?
Oh, Allah çok şükür. Ah, sizi buldum çok şükür. Siz çıkarken odanıza girdim. Bir baktım ki masanın üzerinde cüzdanınız duruyor. Ay eyvah dedim, Fitnat Hanım gittiği yerde şey olacak. Cüzdanını almadan gitmiş. Rezil olacak dedim. Hemen arkanızdan çıktım ama siz arabayı binmiştiniz. Ben de bir taksiye atladım geldim buraya. Deminden beri mağaza mağaza dolaşıyorum buralarda. En sonunda sizi buldum. Buyurun cüzdanınız. Yalnız taksicinin parasını içinden verdim ona göre.
<laughs>
Senin derini yüzüp cüzdan yaptıracağım Behlül ama kakalak derisi pek rağbet görmüyor Allah. Sağ ol, zahmet oldu.
Ay o kadar iyi etmişsin ki Behlül, anlatamam. Fitnat bir üzüldü bir üzüldü yani cüzdanımı okulda unuttum diye. Şimdi artık sevinmiştir. Değil mi Fitnat? Ödeyebilirsin artık hesabı.
Şunları bırak Aslı. Bunlar sana yakışmaz Aslı. Ne biçim renkler seçmişsin, moda da değil bunlar.
Ay, yok.
Ve geri kalanını ödeyelim.
<laughs> Ne yapalım canım, onlar da yeter.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.